Yani tam parantez içine aldığın şey çok önemli bence de. Şimdi baktığımızda aslında bu Kaşıkçı cinayetinden sonraki süreçte e, yani bir ka, e, bütün okların, bütün işaretlerin gösterdiği, yani cinayetin sorumlusu olarak, faili olarak gösterdiği bir kişi olarak Prens Selman aslında e, bir taraftan da bu şeye karşı, e, kendisine yöneltilmiş olan bu oklara karşı boş durmadığını görüyoruz. Ve bu boş durmamanın altında da birkaç tane yaptığı icraattan bahsedebiliriz. Yani bir karşı propaganda yapıyor aslında Prens Selman. E, bunlar hani sıralama yaparsak G yirmi de hani sonuncusu burada yine. Hani bir iki tanesi ben söylemek istiyorum. Birincisi benim görebildiğim kadarıyla bu e, Washington Post'ta yazdı. Ondan sonra yine T R T World'un internet sitesinde çok iyi bir haber çıktı bu konuyla alakalı. Prens Selman e, hal, hali hazırda Amerikan e, medyasında ve Amerikan e, kamuoyu oluşturucu e, think tankler, think tank grupları arasında ciddi bir e, P R kampanyası yapıyor. E, şu anda otuz altı şirket Amerika'da e, Prens lehine imaj çalışması yapıyor. Ciddi ciddi para akıtıyorlar ve Amerikan medyası e, Prens karşıtı, e, Washington Post köşe yazarı olmasından dolayı Kaşıkçı'nın Prens karşıtı yayınlar yapıyor. İyi yayınlar da yaptılar. Fakat mesela Amerika'ya baktığımızda hiçbir think tank kuruluşunun bu, bu konuyla alakalı bir, bir etkinlik düzenlemediğini görüyoruz. Bu ciddi anlamda o e, Prens lobisinin Amerika'da çalıştığını e, net bir şekilde bize gösteriyor. İkincisi e, bu e, Hitler'in propaganda bakanı Goebbels'in e, çok net bir şey var, bir tanımlaması vardır. E, o yıkılan Almanya'da o enkazların arasında bulunan notlarında yer alır o, o bilgi. O orada şöyle diyor, diyor ki bir yenilgiyi e, elimine edebilmeniz için yapmanız gereken şey bir zafer kazanmaktır, bir galibiyet kazanmaktır. Küçük ya da büyük bir galibiyet kazanmanız lazım. Şimdi Prens'in kendi aleyhine oluşmuş olan bu küresel kampanyayı tersine çevirebilmek için özellikle Yemen'de, Hudeyde'de ciddi operasyonlara giriştiğini bence e, görebiliyoruz. Çünkü bu Kaşıkçı cinayetinden sonra Hudeyde'de çok yoğun bir şey, bir saldırı e, süreci başlatıldı. Sanırım Prens oradan belli yerleri ele geçirdiler ama tam Husileri oradan püskürtemediler. Sanırım Prens orada bir zafer kazanarak bu süreci tersine çevirmeye çalışmıştı. Bir başka faktör, bu da yine küresel medyada e, bu bağlamda tartışıldığı için söylüyorum. söylüyorum. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları e, İsrail ile Prens arasındaki dayanışmadan hareketle İsrail'in bir küresel gündemi e, dönüştürme çabası olarak yorumlandı. Bütün bunların üstüne e, Prens'in, yani Prens Muhammed bin Salman'ın Cemal Kaşıkçı cinayetinin faili olarak şu an bütün küresel medyada ve Türkiye'de de elde edilen bulguların gösterdiği bir isim olarak e, G yirmi zirvesinden önce e, daha önce bu Küre İttifakı dediğimiz bölgedeki ülkeleri ziyaret etmesi, yani kendi dayanışma içerisinde olduğu ülkeleri ziyaret etti. İşte Mısır'a gitti, e, ondan sonra Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti, Bahreyn'e gitti, Tunus'a gitti, çok protestolarla karşılandı ama Tunus'a da e, gitti bir şekilde.
Birleşik Arap Emirlikleri'nin ziyaret
Ve e, şimdi G yirmi zirvesinde e, daha Prens gitmeden Prens lehine iki küresel gücün, iki süper gücün yaptığı açıklamalar Prens'in G yirmi zirvesinde bir e, belirleyici bir aktör, yeni bir model aktör gibi sunulabileceğine dair bir arka plan bize hemen vermiş oldu.
gibi.
Çünkü Putin mesela, Putin açıklama yaptı, dedi ki Prens'le görüşebilirim G yirmiye gelirse.
Ne onlar ikisini.
Trump açıklama yaptı. Prens eğer Arjantin'e gelirse onunla görüşebilirim.
O da herkesten önce gitti.
O da herkesten önce gitti ve bugün biraz önce baktım, işte Fransa Başkanı Macron da e, Prens'le görüşe, görüşeceğine dair bir şey e, açıklama yapmıştı. Dolayısıyla e, her ne kadar Cemal Kaşıkçı cinayetinin arkasında Prens'e dair bulguların küresel vicdan e, tarafından kabul edilmiş olmasına rağmen bunun özellikle Rusya ve Amerika tarafından e, en azından bu ülkeleri yönetenler tarafından kabul edilmediğini ya da görmezden gelindiğine dair net bulgular var elimizde. Bundan dolayı da Prens'in e, bu G yirmi zirvesinde e, imaj seviyesinin yükselebileceğine dair, hatta sizin söylediğiniz gibi belki de oranın yıldızı olabileceğine dair e, emareler önümüzde duruyor.